Öncelikle merhaba herkese. İsmim Damla Nur Pehlivan. Hacettepe Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümünden mezun oldum. Ee, Ankara'da yaşıyorum. Ee, bugün sizlere e, R P A alanında geliştirdiğim bir projeden bahsetmek istiyordum. K V K K Kişisel Veri İhlali Bildirimi hak-, hakkında. E, projemi şöyle, e, anlatmak gerekirse bir örnek üzerinden anlatmak istiyorum. E, farz edin ki ben şu an bir şirkette çalışıyorum ve yöneticim bana diyor ki Damla, senin her gün K V K K web sitesine gidip yeni veri ihlal bildirimlerini takip etmeni, ettiğim bu bildirimleri de LinkedIn'de post paylaşmanı ve aynı zamanda benimle mail yolunda paylaşmanı istiyorum diyor. E, ben de bu yöneticimin istediği, e, şeylere uygun olarak, isteklerine uygun olarak, e, diyorum ki bunu ben R P A ile yapabilirim. Yani buradaki projemin amacı aslında yapacağım işlemleri kendim yapmadan tamamen robota yaptırıp R P A'de bir otomasyonu sağlamış oluyorum. E, peki bunda, e, üç aşama var. Bunların birincisi otomasyon sağlanması için birincisi, e, robotun K V K K web sitesini sürekli takip etmesiyle başlıyor. E, bir diğeri LinkedIn üzerinden paylaşım yapması. Bir diğeri ise yöneticim ve benimle birlikte robotun bana mail göndermesi oluyor aslında. E, öncelikle size K V K K web sitesini tanıtmak isterim. Şöyle K V K K, e, veri ihlal bildirimi sitesinde görmüş olduğunuz gibi yeni veri ihlal bildirimi olduğunda, e, tarih bilgisi ve başlığı bulunmak şekliyle, e, bu şekilde sırasıyla yayınlanıyor. E, içeriğine girdiğimizde de, e, veri ihlal bildirimi ile ilgili detayları bu şekilde görebiliyoruz. E, projeye başlamadan önce ben, e, şöyle bir sorun olmuştu aslında grupla aramızda. E, aynı projeyi yaptığım grup arkadaşlarımla hep böyle konuşuyorduk. Hani bu projede hangi aşamalarda ilerleyebiliriz, neleri önce yapmamız gerekiyor diye. E, halbuki, e, proje bize önceden verilmişti ama bir türlü başlayamamıştık. E, P D D dokümanı hazırlamamız gerekiyordu aynı zamanda proje esnasında ama bize bu P D D doküman eğitimi en son aşamada verildi. Ama ben şunu fark ettim. Projeye başlamadan önce hepimiz, proje arkadaşlarım da olmak üzere sürekli strese gidiyorduk. Hani kime danışabiliriz, nereden başlamamız gerekiyor vesaire diye. E, öncesinde ben, e, okul hayatımda aldığım eğitimlerden kendime bir flowchart çizmiştim aslında. Bir aşama çizmiştim. Dokümanı okuyarak hani nereden neye ilerlemem gerekiyor, önce ne yapmam gerekiyor vesaire diye. E, en sonunda P D D doküman eğitimi anlatıldıktan sonra şunu fark ettim. Aslında bu P D D'nin projeden önce anlatılması gerekiyormuş, yapılması gerekiyormuş. E, dolayısıyla projenin sonunda doküman hazırlamak benim için çok kolay oldu.
Şekilde gördüğünüz, e, P D D dokümanından bir parça projenin akış şeması yer alıyor. E, bana böyle bir istekte geldiğinde yöneticim, ben öncelikle şöyle bir, e, kendime flowchart çiziyorum ve çizdiğimde de aslında şunu yapmak istiyorum. Aslında benim burada yapacağım ilk aşama şu: robota her gün mail atmak. Yani çünkü robot her gün çalışacak ve çalışma zamanından önce benim ona mail atmam gerekiyor. Burada da kritik nokta şu: mailin başlığında K V K K kişisel veri ihlali şeklinde bir yazı bulunması gerekiyor ve şekilde gördüğünüz formatta olması gerekiyor. Robot bu maili okuduğunda, yani kendi e-postasını takip ettiğinde böyle bir maille karşılaşırsa işlemi yapacak demek, eğer atmadıysam hiçbir şekilde işlem yapmayıp işlem sonlanacak demek oluyor. Diyelim ki ben böyle bir mail attım ve robot bunu buldu. Bir sonraki aşamada yapması gereken şey robotun database'de kontrol yapmasını sağlamak. Peki bu database nereden çıktı derseniz şöyle. Diyelim ki ben robotu, yani bu prosesi daha önceden çalıştırdım ve yayınladığım bildirimler var. LinkedIn'de paylaştım, mail attım vesaire. Ben bu ya, e, paylaştığım bilgileri bir yerde depolamazsam robotun aklı karışacak dolayısıyla paylaştığı şeyleri bir daha bir daha paylaşması gerekecek. O yüzden robot başlarken ilk önce database'i kontrol ediyor. Ben önce ne yayınladım? Hangi tarihte yayınlanmış bilgi var elimde? En son hangisi var? Örnekte görmüş olduğunuz gibi on iki yok iki Aralık'ta bir veri ihlal bildirimi yayınlanmış. Robot ilk önce bunu hafızasına kaydediyor, database'den aldığı veriyi. Daha sonrasında K V K K web sitesine gidip iki Aralık'tan sonra yayınlanmış veri ihlal bildirimi var mı diye kontrol ediyor. Diyelim ki ve yeni veri ihlal bildirimi yok. Eğer yoksa ben robotun da çalıştığını anlamak için kendime bir mail attırıyorum. O da şekilde görmüş olduğunuz gibi Send Outlook Mail Message aktivitesiyle şöyle bir e, mail formatı hazırladım. Ve çalıştıktan sonra yeni veri ihlal bildirimi yoksa bana yeni veri ihlal bildirimiyle karşılaşılmadı şeklinde bir geri dönüş sağlıyor robot. Diyelim ki yeni veri ihlal bildirimi var. Bu aşamada iki üç tane bildirim geldi diyelim. Robot aynı şekilde bunları hafızasına kaydediyor. üç tane mesela yeni veri ihlal bildirimim var ve ben bunlarla işlem yapacağım şeklinde. Daha sonrasında bu aşamadan sonra ilk yapacağı şey robotun kendi LinkedIn hesabına girip bu veri ihlal bildirimleriyle ilgili bütün bilgileri post olarak paylaşmak. Ee, bunu da nasıl yapıyor? Onu da şöyle göstereyim. Robotun kendi bir LinkedIn hesabı var. Buradan okuduğu, şurada görmüş olduğunuz metin bilgileri, başlığı ve tarih bilgisi dahil olmak üzere gönderi hazırla butonuna tıklayıp burada ne yazması gerekiyorsa yazıp yayınla butonuna tıklıyor.
Her biri için bunu tekrarlıyor. Daha sonrasında bu işlemleri yaptıktan sonra robotun yöneticime ve bana geri dönüt sağlaması gerekiyor. Yani yeni bir veri ihlal bildirimi yayınlandı ama bu bilgiler nelerdir şeklinde. E, bunun için de kendi içerisinde öncelikle ben e, robottan şöyle bir şey yapmasını istedim. Öncelikle proje dosyasının iç-, içi-, içerisinde documentation diye bir klasör var. E, bu klasörün içerisinde boş bir mailbody nokta T X T diye bir file açmasını istedim robottan. E, açtığı bu file'da veri ihlal bildiriminde okuduğu bütün metni, e, H T M L formatında hafızasına kaydetmesini istedim. Kaydettikten sonra boş hazırladığım mailbody nokta T X T dosyasına bunları sırayla yazmasını istedim. Çıktı olarak da şöyle örnek verebilirim zaten şekilde gördüğü gibi. E, neden H T M L derseniz onu da şunu şu şekilde açıklayabilirim. Bizde projede istenen şey aslında, e, teksti olduğu gibi almak değildi. Onu da şöyle göstereyim. Zaten burada gördüğünüzde örnek veriyorum. Veri ihlal başlığı mesela daha kalın harflerle yazılmış ya da, e, şuralarda gördüğünüz gibi noktalar var. Bunları da aynı şekilde yansıtmamız isteniyordu. E, bunu ben projeyi yaparken H T M L formatında alabilirsem yapabileceğimi düşündüğüm için bu şekilde yazdırmayı tercih ettim. Sonrasında robot bu mailbody nokta T X T'yi oluşturduğunda aynı şekilde yöneticime ve bana Outlook mesaj olarak, mail mesajı olarak bir mail gönderiyor. Onun çıktısı da aynen. E, aslında projeyle ilgili anlatacaklarım bunlardı. Hani bunların dışında bahsetmek istediğim, e, bir diğer konularda UP School'da eğitim boyunca neler kazandığımla ilgiliydi. E, bunları da sıralamak istersem aslında en önemli üç başlık var elimde. Bunlar da sadece kendimle ilgili değil, aynı zamanda aynı projede yer aldığım arkadaşlarımla ilgili de gelişim gözlemlediğini düşünüyorum bu konularda. E, bunlardan birincisi stres yönetimi. E, şunu hatırlıyorum. Proje bize ilk verildiğinde grup arkadaşlarımla konuştuğumda da hepimiz birbirimizi strese sokuyorduk. Hani ne zaman yapacağız, nereden başlayacağız, kimden yardım alabiliriz vesaire şeklinde. Ama bir süre sonra şunu fark ettim. Grup olarak da birbirimizi bu stresi yönetmeyi başarmışız. Her geçen gün bu kadar strese sokmak yerine aslında birbirimize motive etmeye başlamışız. Daha çok böyle yardım etmeye, motivasyonumuzu yükseltmeye başlamışız. Bu da kazandığım yetkinliklerden biri oldu. Ee, bir diğeri de destek almak diyebilirim. Aslında burada bahsedeceğim başlıkların çoğu hem grup arkadaşlarımda gözlemlediğim hem de kendimle ilgili gözlemlediğim yeteneklerdi.
E, ama destek almak kısmı benim için oldukça fazla. Hani şöyle örnek verebilirim. E, arkadaşlarım da, beni tanıyan kişiler de aslında ailem, arkadaşlarım beni çok iyi bilir. E, her ne kadar birileriyle yakın olsam da destek almaktan çekinen bir insanım. Yani bunu hayatım boyunca çok becerebilmiş değilim. Halbuki yani etrafımda bir sürü beni destekleyecek ve bunu severek yapacak insanlar var. E, ama bir şey danışmam gerekse, bir şey yapmam gerekse ben her zaman yani bir gün bile düşünmüşlüğüm olmuştur. Yani bunu nasıl sorabilirim, yanlış anlar mı ya da yargılar mı şeklinde. Ama UP School ortamında bana bu hiç yabancı gelmedi. Çünkü ilk tanıştığım andan itibaren hiç tanımadığım insanlar da olsalar gerçekten çok yakın hissettim kendimi. Samimi bir ortam vardı. Bu konuda da hiç çekinmeden yani eğitmen hocalarımız olsun, gene grup arkadaşlarım ya da başka projede yer alan arkadaşlarım olsun çok rahat bir şekilde destek alabildiğimi fark ettim. Bu yönden geliştiğimi fark ettim. <clears throat> Bir diğeri de e, kendine güven konusu. E, bu konuda da şunu söyleyeyim. Şimdi ben bu programa başvurduğumda aslında şey düşünüyordum her zaman. Hani ben endüstri mühendisiyim ama aklımın her tarafı, e, hep bir tarafında şey vardı. Endüstri mühendisisin, yazılım alanında gelişmek istiyorsun ama önünde bilgisayarla ilgili eğitim almış insanlar var. Hani öne çıkamayabilirsin, nasıl yapacaksın diye aslında kendi motivasyonumu düşünüyordum. Çok da güvenmiyordum açıkçası. Ama eğitim boyunca şunu fark ettim. Benimle birlikte başka eğitim almış insanlar da vardı ve ödevlerimiz sayesinde, projelerimiz sayesinde gerçekten yapabildiğimizi keşfettik. Yani illa bir bilgisayar eğitimi almamıza da gerek yokmuş. Başka alanlarda kendimizi geliştirdiğimizde de öne çıkabiliyormuş. Bunu fark ettik açıkçası. Ee, peki bu eğitimden sonra hayatımda aldığım kararlar ne? Onlardan da bahsetmem gerekirse iki tane temel kavram var şu an benim için. Ee, daha önceden de bahsettiğim gibi biraz çekingen bir insanım aslında. Ee, o yüzden bunu biraz aştım, evet, UP School'da. Biraz aştım ama daha da aşmak istiyorum. O yüzden şöyle bir karar aldım kendimce. Daha çok sosyal olarak aktif olmam gerekiyor. Yani bu sadece arkadaş ortamında da değil. Hani yeni topluluklara girmem gerekiyor. Ve tanı, tanıyayım ya da tanımayayım, bu kesinlikle fark etmiyor. Bir rol almam gerekiyor. İlk başta ne kadar zorlansam da bunu yapmam gerekiyor. Çünkü buna adım atabildiğimi fark ettim. O yüzden bu benim için ilk hedefim diyebilirim. Ee, bir diğeri de teknoloji alanında güncel kalmak. Bunu da şu şekilde açıklayayım. Evet, R P A eğitimi aldık, çok güzel. Ama teknoloji sürekli gelişiyor. Hani R P A bizim için bir başlangıçtı. Bazı noktalarda otomasyon gerektiren, ki biliyorsunuz çoğu iş yerlerinde ya da dünyada sürekli bir dijital dönüşüm içerisindeyiz. Bazı noktalarda R P A işe yaramayacak ve bunun için kendimize ekstra yeni, e, araçlar edinmemiz gerekecek, yeni diller öğrenmemiz gerekecek. Bu yüzden hele ki bizim nesil için, Y nesli için bu tamamen kaçınılmaz bir gerçek. Sürekli öğrenmemiz gerekiyor.
Bu yüzden ben de bir diğer hedefim olarak sürekli teknolojiyi takip edip hangi alanlarda kendimi geliştirmem gerekiyorsa onunla ilgili eğitimler almayı düşünüyorum diyebilirim. Benim anlatacaklarım bu kadardı.